Aloe vera'nın kalın yaprakları içlerinde yoğun bir su depolama sistemi barındırır. Bu adaptasyon onu susuzluğun pençesinden korur ve sert kurak dönemlerde bile canlı kalmasını sağlar. İşte bu benzersiz özellik binlerce yıldır devam eden bir evrimin sonucudur. Tarihçiler ve botanikçiler aloe vera'nın ilk olarak Afrika'nın güney kesimlerinde keşfedildiğini belirtirler. Burada aşırı sıcaklıklar ve su kıtlığı altında varlığını sürdürmesi bu bitkiyi eşsiz bir yaşam savaşçısı yapmıştır. Bu bitki, biyolojik özelliği olan kem fotosentezi sayesinde gece boyunca aldığı karbondioksidi gün boyu kullanır. Bu strateji, günün kavurucu sıcaklığı ve su buharlaşmasının en yüksek olduğu anlarda bile fotosentezin devamını sağlar. Aloe vera, akıllıca tasarlanmış bir hayatta kalma uzmanıdır. Aloe vera, suya karşı olan tutumuyla neredeyse bir çöl bitkisini anımsatır. Az sulama, onun yapraklarındaki jelin yoğunluğunu artırır. Böylece içsel rezervlerini verimli kullanır. Gereğinden fazla su verildiğinde köklerin zarar görmesi kaçınılmaz olur. Bu yüzden dikkatli sulama şarttır. Kolayca çoğaltılabilen aloe vera, doğada kendini yenileme kabiliyetiyle bilinir. Yanlarından çıkan yavrular ana bitkiden ayrılarak yeni yaşamlar oluşturur. Bu, doğanın sürekliliğini sağlama konusundaki dahiyane bir stratejisidir. Onu ev bahçelerinin vazgeçilmezi yapar. Günümüz tıbbında da aloe vera'nın hücre yenileyici özellikleri merak uyandırmaktadır. Hücre dokusunu hızla yenileyebilme kapasitesi, onun yara iyileştirmedeki başarısının ardındaki temel nedenlerden biridir. Bileşiminde bulunan polisakkaritler bağışıklık sistemimizi güçlendirir ve cildin doğal iyileşme sürecini destekler. Aloe vera'nın etkileyici sapında suyun muhafaza edilebilmesi için kalınlaştırılmış özel bir doku mevcuttur. Bu, bitkinin zorlu ve kurak çöl ortamlarında hayatta kalmasını sağlar. Ayrıca jeli oksidatif stresi azaltır ve enfeksiyonları önler. Doğa, bu muazzam bitkiyi kusursuz bir iyileştirici olarak tasarlamıştır. Aloe vera, modern tıbbın vazgeçilmez bir müttefiki haline gelmiştir. Tarih boyunca şifa kaynağı olarak bilinen bu bitki, günümüzde dermatolojik ve kozmetik uygulamalarda bilimsel desteğe sahiptir. İçeriğindeki anti-enflamatuar bileşenler sayesinde cilt tahrişlerini yatıştırır. Bu mucize bitki, nemlendirici etkisiyle de kuru ciltlerin en iyi arkadaşıdır. Aloe vera'nın hücresel yapısı olağanüstü bir biyolojik mekanizma sunar. İçindeki jelimsi madde suyu hapsederek bulunduğu kurak ortamda dahi hayatta kalmasını sağlar. Bu bitki, cildin nem bariyerini güçlendiren polisakkaritler ile donatılmıştır. Modern laboratuvarlar bu geleneksel bilgiyi günümüz bilim dünyasına kazandırmıştır. Doğanın bu harikası, antioksidan ve vitamin yönünden zengin bir profiliyle dikkat çeker. Aloe vera'nın bileşenleri cildin doğal onarım süreçlerini hızlandırarak genç bir görünüm kazandırır.
Hücresel yenilenmeyi destekleyen bu bitki, hastane laboratuvarlarından evdeki cilt bakım rutinlerine kadar geniş bir alanda kullanılır. Etkisi, doğruluğu kanıtlanmış bilgilere dayanır. Kozmetik endüstrisi aloe vera'nın değerini başarıyla pazara taşıdı. Losyonlardan kremlere sayısız üründe bu bitkinin damgası bulunmaktadır. Doğal formüllerle birleşen bilimsel keşifler binlerce yıllık geleneği modern uygulamalarla buluşturmaktadır. Aloe vera, doğanın sunduğu bu eşsiz armağanla bedenimize ferahlık katmaya devam ediyor. Aloe vera'nın jel formu, temizleyici ve yatıştırıcı özellikleriyle tanınır. Bu yüzden şampuanlar ve kremler gibi ürünlerde sıkça kullanılır. Cildin nem dengesini sağlarken zararlı serbest radikallerle de savaşır. Derinlemesine nüfuz edebilme kabiliyetiyle cildinizi güvende tutar. Hızla büyüyen gıda takviyesi pazarı da aloe vera'nın etkileyici faydalarından yararlanmaktadır. İçerdiği vitaminler, mineraller ve amino asitler sayesinde tüketicilere sayısız fayda sunar. Aloe vera özleri, doğal bağışıklık güçlendiricileri ve sindirim desteği olarak çeşitli ürünlerde kullanılır. Bu eşsiz bitki, küresel ticaret ağları aracılığıyla milyonlarca insana ulaşmaktadır. Aloe vera ürünleri sadece ticari başarıyla kalmayıp, aynı zamanda sağlığı teşvik eden doğal alternatifler sunarak toplumları daha sağlıklı yaşam biçimlerine yönlendirmektedir. Bu da aloe vera'nın küresel pazarda önemli rolünü pekiştirir. Aloe vera'nın biyoteknolojik potansiyeli sadece mevcut zorlukları değil, gelecekteki gıda ve sağlık sorunlarını da çözmek için önemli fırsatlar sunuyor. Bilgelik ve direncin simgesi olan bu bitki, insanlığın sürdürülebilir bir geleceğe ulaşmasında önemli bir köprü olabilir.